Dünyada olduğu gibi aslında hem dış politikaları hem ekonomileri hem iç siyasetleri aslında e, salgınla e, mücadele etkiledi. Yani iktidarlar özellikle bu salgınla mücadelenin merkezinde iktidar partileri önemli bir e, görev ifa ettiler. Şimdi Türkiye'de aslında iki bin yirmi yılındaki siyasetin ana gündemini e, konuşacağız ama iki bin yirmi yılında e, şöyle bir beklentiyle yıla başlanmıştı iki bin yirmi yılının başında. Yani Türkiye kesintisiz seçimler döneminden çıkmıştı. Çünkü iki bin on dörtten itibaren hem referandumlar hem yerel hem genel seçimlerle kesintisiz seçimler vardı. Bu seçimlerin sonuydu iki bin on dokuz yılı. Diğer taraftan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilmiş. Terörle mücadelede, dış politikada kritik aşamalar geride bırakılmıştı. Dolayısıyla iki bin yirminin Türkiye siyaseti açısından bir yükseliş dönemi olacağı öngörülüyordu. Ama maalesef burada iki bin yirminin tamamen salgınla mücadeleyle geçmesi bu yükseliş dönemini erteledi Türkiye açısından. Dolayısıyla bunu net olarak tespit etmemiz lazım. Ama Türkiye siyaseti açısından şunu net olarak gördük. İşte pandemi sürecinde ulusal siyasetlerin nasıl etkilendiğini tartışırken Türkiye case'inde e, ortaya çıkan hususlar şunlardı. Aslında Türkiye krizlerle e, uzun süredir mücadele ettiği için bir bağışıklık kazanmıştı. Bu salgınla mücadeleyi olumlu anlamda etkiledi. İkinci olarak e, Türkiye bir e, sistemini yenileyerek Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiği için etkin bir yönetimi vardı. Burada bu etkin yönetim hızlı karar alma süreçlerini beraberinde getirdi ve salgınla mücadelede e, ani karar, hızlı kararların alınabilmesini mümkün kıldı. Sürekli e, kuşkusuz burada, burada e, etkin yönetim, siyasi e, liderlik meselesini ve Türkiye'nin aslında son on sekiz yıldır güçlü bir iktidar tarafından yönetilmesinin olumlu sonuçlarını biz pandemi sürecinde gördük.
Hı hı. Evet.
Yani burada güçlü bir devlet kapasitesi üretilmişti ve bu e, devlet kapasitesinin salgınla mücadeledeki etkilerini dünyada aslında öne çıkan, e, salgınla mücadelede öne çıkan bir ülke olarak bunu net olarak gördük.